Merhaba, Didi yine karşınızda Acele Telgraf'tan sesleniyor size. Çok değişik bir konuyla beraberim. Fazlalıklarımızdan nasıl kurtulabiliriz? Bu fazlalıklar hem maddi fazlalıklar hem ruhsal fazlalıklar veya fiziki fazlalıklar da diyebilirsiniz. Bunlarla ilgili değişik bir yaklaşım var. Japon felsefesi. Adı Osouji. Ben bu yazıyı 2-3 sene önce LinkedIn'de yayınlamışım. Yalnız o zamanlar yeni yıl kutlaması için yapmışım. Neden öyle yaptıysam? Çünkü Aralık başında versem böyle bir yazıyı çok daha başarılı olabilirdi. İnsanlar en azından yararlanabilirdi. Birazcık hayıflanıyorum açıkçası. Neyse, hemen size okumaya başlıyorum efendim. Umarım beğenirsiniz. Bitirdikten sonra okumayı da bir şeyler ekleyeceğim. Düşünceleriniz benim için çok önemli çünkü. Osouji. Her yıl Aralık ayında genel bir temizlik yapmak Japon kültüründe yeni yıla şans ile başlamak için gelenektir. Sırf ev ortamında değil, iş ortamında da temizlik yapılır. Bu geleneğin adı Osouji'dir. Osouji'nin son günü de 28 Aralık'tır. Temizlik hem fiziki hem de ruhsal anlamda olur. Bizim evde tam anlamıyla uygulanmasa da her gün bir fazlası deneyimi ile atılacaklar ayrılır. Düşünün, 28 günde 378 istenmeyen parça veya duygu atmış olacaksınız. Ve ne atabilirim diye sürekli beyninizi meşgul edeceksiniz. Ya da diyelim 1'den 28'e kadar olan ardışık sayıları her gün yavaş yavaş toplayacaksınız. Birdenbire atamayacağınız ne varsa ve yavaş yavaş atmak, bunu bir alışkanlığa dönüştürmek gerekiyor. Not: uzmanların aksine Japonlar alışkanlık kazanmak için 21 gün değil 66 gün sabırla bekliyorlar. Kim bilir, belki seneye Osouji'ye de 24 Ekim'de başlayabilirsiniz. Bu işlemi bir tablo hazırlayarak ruhsal arınma için ve fiziksel arınma için kolonlar açılabilir ve içleri doldurulabilir. Kurallarına uygun şekilde sıralanmış bir temizlik yaparak, fiziksel örnek veriyorum. Önce yerleri temizleyip sonra avizelerinizin tozunu alırsanız yerlere toz dökülür. Ama tersi işe yarayabilir. Ruhsal örnek veriyorum. Sabahları uyanma zorluğu çekiyorsanız ve bu gündelik hayatınıza darbe vuruyorsa neden uyanma zorluğu çektiğinizi sorgulayabilmek işinize yarayabilir. Ve eyleme geçip birinci basamaktaki tablonun her kolonuna bir çentik atarak hayatınıza sokabilirsiniz.
Ben bu yıla Gaia'da kalabilmek adına ruhsal arınma ile giriyorum. Listenin en başında attığım ise gereksiz bulduğum kuruntularım. Bol keseden atışlar dileyerek yeni yılınızı tekrardan kutlarım demişim efendim. Şimdi gelelim. Biz eğer bunu bugün başlarsak, esasında aralığın birinci günü olmadı, onu kaçırdık ama çok fazla bir şey kaçırmış sayılmayız. Ve 28 Aralık'a kadar devam edersek ve bunu hep beraber yaparsak neleri atıp nasıl rahatladığımızı beraber de tartışabiliriz. Yorumlarınızı dört gözle bekliyorum. Onlar benim için çok önemli. Görüşmek üzere diyorum efendim. Hoşça kalın.